Bakalım bilge kartlarımız, kehanet kartlarımız neler öneriyor? Hmm, çok güzel. Olumlu bir enerji Yusufçuk. Hızlıca belirme, yükselme, büyüme. Hadi bakalım. Ve şu an kafanızda gelgitler var. Bu gelgitler e, gereksiz. Bu kadar çok gelgit çalışmayın. Çalıştırmayın kafanızın içinde. Çok güzel bir e, ödül sizi bekliyor. Aktivasyon, hızlı gelişmeler olacak. Rüzgar kartı çıkmış. Ee, bir şeyler hızlanacak sevgili dostlar. Bir şeyler hızlanacak. Bu kadar gel git yaşıyorsunuz ama her şey çok iyi olacak. Çünkü ilk kartımız zaten bunu söyledi. Çok güzel gelişmeler var. Hızlı bir e, beliriş, yükseliş. Artık konunuz her neyse niyetinizle alakalı aşk da olabilir, iş de olabilir. Ve hızlı hızlı olacak her şey, artık beklemeler bitmiş. Evet canlar.